Merhaba arkadaşlar, Meccanen'e hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle bir soruyu paylaşacağım. Şöyle ki, Gençlik Akademisi can mıdır? Evet arkadaşlar, şimdi bildiğiniz gibi geçtiğimiz dönemlerde ki videolarımdan da hatırlarsanız hemen hemen her sezon duruma göre bir veya iki oyuncuyu, genellikle bir oyuncuyu Gençlik Akademisi'nden ana takıma, as takıma kazandırıyorduk. Bu şekilde belirli sezonlarda takımı güzel bir şekilde gençleştirmiş oluyorduk. Şimdi arkadaşlar, bu sezonda hatırlarsanız AMC istemiştim. Gençlik Akademisi'nden AMC istedim. Bu videoyu hem yeni başlayanlar için şöyle bir üzerinden geçmek istiyorum. Hem de şu aralar ne oluyor, ne bitiyor eski kullanıcılara da ifade etmek istiyorum. Şimdi ben AMC istedim. Bana vere vere sadece arkadaşlar 3 tane AMC gönderdi. Geri kalan gördüğünüz gibi 3, 6, 8 oyuncunun 5'i diğer mevkilerden. Hatta içlerinde forvet hiç yok. Gördüğünüz gibi 3 tane AMC'miz var. DL, DR, DMC, DMC ve kaleci. Yani alakasız bir şekilde gönderdi. Dolayısıyla bir baştan bir eksi puanı aldı. Şimdi arkadaşlar gönderdiği AMC'lere bakalım. Şuna bakalım öncelikle. Fena gözükmüyor gibi geldi öncelikle. Baktık 75 kilo, 78 boy AMC için hadi olabilir. Gerçi hava topuyla da alakalı hani ST verecek olsak boyu çok kısa. Ayrı bir şey. Ama hani orta sahadan bir ench falan veririz diye düşündüm önce. Arkadaşlar ama yani çok öyle bir başarılı gibi gelmedi bana açıkçası. Gördüğünüz gibi bir sol ayak var ve 5 token istiyor bunun gelişimi için. Yani ben genelde AMC'yi AMC artı ST yaparım. O şekilde güzel gelişiyorlar. Ama gördüğünüz gibi boyu bunun çok kısa. Yani otomatikman sadece ben bunu MC artı AMC yapabilirim. Ama bir kenarda dursun. Böyle bir güzellik var elimizin altında. Sonra ikinci göndermiş olduğu AMC 1.69 boy. Daha da kısa. Sol ayaklı 67 kilo ve 57.3 gücünde. Şimdi bu da bir kenara kalsın. Ve bizden 4 token istiyor bir de üstüne üstlük.
Üçüncü AMC'miz 1.77 boy, 59.7 güç, 74 kilo. Burada da 5 token istiyor. Yine sol ayaklı. Şimdi içlerinden böyle bir çift ayaklı falan çıksa hiç düşünmeden direkt basardım ona. Ama gördüğünüz gibi ayakları da hep sol sol devam ediyor. Bu soldu, bu da soldu. Hemen üçlü günü. Evet, bu da gördüğünüz gibi sol ayaklı. Üçü de sol ayaklı vermiş. Şimdi arkadaşlar bu 3 elemandan hani böyle gelişmeye belki biraz daha yakın olanı Tuncel dediğimiz şu eleman. İlk gösterdiğim eleman. Niye? Çünkü diğerlerinden boyu birazcık daha iyi. Birazcık daha iyi. Ve hani 61.7 ile 5 değil de böyle, yani 4 değil de 5. yıldıza doğru birazcık göz kırpmış. Yani diğerlerine göre birazcık daha ileride. Hani bunu tercih edebiliriz o noktada diye düşünüyorum. Bunun haricinde bakın sol tarafta iki tane eleman var. Gördüğünüz gibi kaleciyi ve DMC'yi seçmişim. Bunlar arkadaşlar alıp geliştireceğim oyuncular değil. Öncelikle onu söyleyeyim. Bunlar tamamıyla satmak için aldığım. Ama neden seçtim hemen? Çünkü arkadaşlar bedava. Buradan direkt bedava geldikleri için bu ikisini seçtim. Ama gördüğünüz gibi hiçbir AMC'yi bana bedava vermedi. Bunu da bir kenara not olarak düşelim. Şimdi iki tane boş Gençlik Akademisi yeri var. Ben de arkadaşlar hani böyle bir oyuncu geliştiririm diye düşünüyorsam bunlardan sadece bir tanesini kabul edeceğim. Sadece bir tanesini kabul edeceğim. Neden derseniz çünkü diğerini de büyük olsa yine penaltı alıştırması etkinliği gelecektir. Penaltı shootout. Onu da arkadaşlar kullanırım diye düşünüyorum. Dolayısıyla o Gençlik Akademisi yerini boş bırakıyorum. Üçüncü olarak da bunlardan sadece, yani üçü de hemen hemen aynı olması sebebiyle işte %1'lik bir farkla şu AMC öne çıkıyor ve 5 token istiyor benden. Bakın diğeri de 5 token istiyor. 1.77, 74 kilo. Boyuna kilosuna bakabiliyoruz. Diğeri de 1.69 boy. Daha da kısa. Yani 1.69'a da gerek yok yani, artık o kadar küçülmesin. Şu oyuncuyu arkadaşlar 5 token'ı verip aldım. Evet. Gençlik Akademisi ile ilgili olarak anlatacaklarım, yani dediğim gibi çift ayaklı olsa çok daha iyi olurdu. Direkt olarak bunu seçerdim ki AMC ortada oynuyor. Her iki tarafa da güzel destek verebilsin derdim. ST olarak kullanmayacağım. Bunu da söylüyorum. MC'ye daha yakın kullanacağım. Aslında o noktada böyle 69'luk elemanı da bakabiliriz. Yani madem direkt AMC değil de MC düşünüyorsak o da olabilirdi. Ama dediğim gibi boyu fena değil. 1.70'ler iyidir, fena değildir diye düşünüyorum. Şimdi geliştirme noktasında da Bilenler hatırlarlar. Normalde ben aşırı geliştirmiyorum buradan gelen elemanı. Yani böyle 140'lar, 100'ün üstüne falan öyle çıkarttığım olmamıştır hemen hemen. Olsa bile çok nadir olmuştur. Genelde arkadaşlar çünkü ben buradan elemana token basmak yerine kendim takıma kattıktan sonra yeşil pakette geliştirmeyi daha çok güzel buluyorum. Ha, buradan vereceğim şey ne arkadaşlar? Buna güzel bir, eğer fırsat bulabilirsem bir enchange vermek isterim. Ama bunun için de en az 5 yıldız olması lazım. Rastgele verebileyim. Veya 6 yıldız yapmak gerekiyor ki bu da kafadan zaten 100 yapıyor. İstediğim teknik özelliği vereyim. Eğer dediğim gibi enchange gelirse onu yaparım. Yoksa AMC'ye uygun bir rastgele bir şey de verebilirim. Ha mesela 9, sahte 9 çıkarsa olabilir. Hem AMC'de de kullan, hem AMC, ST her ikisinde de olur diye düşünebilirim. Ama yoksa bir, yani gelirse bir enchange açıkçası istiyorum. Gönlümden geçen bu. Evet. Ha neden enchange istiyorum arkadaşlar? Çünkü enchange gol atmaz, gol attırır daha çok. Ama pozisyonunu bulursa da hiç affetmez. Enchange benim yaklaşık bundan 6-7 sezon önceki ST AMC'lerimde kullandığım bir özellikti. Çok verim almıştım. Hatta çift Enchange'im vardı. Öyle söyleyeyim. Canavar gibi iş yapıyorlardı. Ama Enchange'iniz oldu mu arkadaşlar? Önlerinde bir tane de, yani en az bir tane de ST olmalı ki asıl görevini, asıl işlevini yerine getirsin. Arkadan aldığı topları, yani MC tarafından, MLMR'den aldığı topları çok güzel servis yapabilsin. Evet, anlatacaklarım bunlar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın diyorum. Bu hafta sonu canlı yayınım yok, haberiniz olsun. Ama böyle hafta içi böyle bir sürpriz canlı yayın yapmayı planlıyorum. O yüzden takipte kalın diyorum. Kendinize iyi bakın. Meccanen kalın.